Dernek binasında bir basın açıklaması yapan Türkiye Kızılay Derneği İnegöl Şube Başkanı Gündoğdu Arıyürek, Suriyeliler için başlattıkları yardım kampanyasıyla ilgili bilgiler verdi.
on beş yıldan beri bütün dünyanın bildiği gibi Suriye'de iç savaş meydana gelmiş vaziyette. Bundan dolayı da on bir milyon Suriyeli vatandaşlar evlerini, yurtlarını bırakaraktan dünyanın her yerine dağılıyorlar. Bunlardan iki milyon küsur de Türkiye'ye gelmiş vaziyette. Türkiye'nin bunlara her türlü yemek, içmek, yatak, yorgan, hasta, doktor, bütün masraflarını Türk Kızılay'la birlikte diğer yardımsever kuruluşlara desteklemektedirler. Orada her gün bulunmuş olduğumuz kamplarda sabah, öğle, akşam yemeklerini Türk Kızılay'ı veriyor, doktoru, hemşiresi onlara beraber hizmet etmektedirler. Ama biliyoruz bunu ki devlet kendi görevlendirdi Kızılay'ı. Dünyanın her yerinde olduğu gibi Kızılay burada da yarış yapıyor. Ama Kızılay'da biliyorsunuz yardımseverler yapmış oldukları yardımlarla bu işler devam etmekte. Zorlu kış şartları dolayısıyla insanların ihtiyaçları çoğalmış vaziyette. Televizyonda görüyoruz. Birçok insan çocukları hepsi aç, çıplak, yalın ayak yaşamakta görüyorlar. Bunları görünce zaten bize akşam yemeğini yemekte zorluk çekiyoruz. Biz çok şükür Allah'a ki bizi Müslüman yaratmış. Müslümanın kardeşi aç, açken kendisi tok yatarsa mümini kamil sayılmaz diye dinimizde söz söz var. Bunu düşünerekten sizin İnegöl halkı da diğer yardımlar yaptığı gibi bir yardımlarını kendilerinden bekliyoruz. İstiyoruz ki gelin bu küçük yardımlarını onlar için bir kez daha harekete geçelim, yaralarını birlikte saralım. Çocuklar aç kalmasın, üşümesin, anneler ondan çocuklarını aç yatırmasınlar. Sizlerden yardım rica ederim. Bunlar yardımı her zaman olduğu gibi çok büyük bir yardım gerekiyor. Diğer gıda yardımlarının yanında biz istiyoruz ki ayakkabı, battaniye, yorgan yardımları yapılsın. Ama bunun da bugün üç milyon insana bakmak çok zor. Onun için halkı her şeyde birinci olan İnegöl halkımızı bunda da yardım yardımlarına çok geleceklerini tahmin ediyoruz. Bunun için iki bin sekiz yüz altmış sekiz Suriye yazıp S M S gönderebilirler. Artık ayrıca bağışlarınız için bütün P T T İş Bankası şube, bütün banka şubelerinde ve P T T şubelerinde Kızılay Posta şekillerini kullanabilirler.
Suriyeliler yardımlarınızı bekliyor. Hemen Suriye yazıp yirmi sekiz altmış sekize gönderin. Yaralarını birlikte saralım. Türk Kızılay'ı.